Rottweiler ve Avrasya kurdu. En güçlü köpek ırklarından biri, en güçlü kurt türlerinden birine karşı. Kim daha güçlü, kim bu amansız mücadelenin kazanan olacaktan önce iyi olan kazansın. Haydi videoya geçelim. Avrasya kurdu Avrupa ve Asya'ya özgü bir gri kurt alt türüdür. Rottweiler ise Roma lejyonlarının mastiflerinden gelen büyük güce sahip çalışkan bir köpek cinsidir. Boyutları: Rottweiler köpek cinsinin ağırlıkları 34 ila 58 kilogram arasındadır. Kurt ise 31 ila 58 kilogram ağırlığa sahiptir. Dişi Rottweiler bir dişi kurttan daha ağır olabilir. Ancak Avrasya kurtlarının boyutu normal kurtlara nazaran daha büyüktür ve bu yaşadığı bölgeyle alakalı tabi. Rottweiler köpek cinsinin kendine güveni olsun, cesareti olsun ve saldırganlık potansiyelinin yüksek oluşu olsun her şeyiyle donanımlı bir türdür. Öte yandan ailelerine karşı çok sevecen ve naziktir. Oysa Avrasya kurtlarının çok da sosyal bir tür olduğunu söyleyemeyiz. Davranışları değişkenlik gösterebilir. Bölgeden bölgeye bile değişmektedir mesela. Örnek olarak Karpatlar'da yaşayan kurtlar çoğunlukla yalnız avcı olma eğilimdedir. Bunun yanında hayvanlara karşı çok cesur, aynı zamanda saldırgandır. Kafa yapısı ve çene kuvveti. Rottweiler köpek cinsinin kafalarının boyutu 15 santim civarındadır. Kurtların kafa boyutları ise 25 santimdir. Rottweiler'ların çene kuvveti 328 psi'dir. Kurtların ise 400 psi'yi aşan çene basınçları vardır. Ama şöyle de bir şey var. Kurtların ısırma kuvvetini ölçmek çok zordur. Avrasya kurdunun 800 ila 1000 psi'nin bile üzerine çıkabileceği düşünülüyor. Dişler ve pençeler. Rottweiler'lar 4 santim uzunluğunda köpek dişlere sahiptir. Kurtların diş uzunluğu ise 5 santimdir. Tamı tamına 42 keskin dişleri vardır. Bu da kemikleri kolaylıkla kırmaya olanak tanır. Rottweiler'ların da 42 dişi vardır. Üstte 20, altta 20 tane vardır. Tahmin edildiği üzere pençe de kurtlar Rottweiler'lar karşısında üstünlük sağlar. Hızları. Rottweiler'lar saatte 43 km hıza çıkabilirler. Kurtlar ise saatte 69 km hıza ulaşırlar. Avrasya kurdu kutup kurdu dışında dünyanın en hızlı kurdu iken Rottweiler'lar diğer köpek ırklarına kıyasla pek de hızlı sayılmazlar. Dayanıklılıkları. Çalışkan bir köpek olan Rottweiler diğer benzer türlere nazaran yüksek bir dayanıklılığa sahiptir. Ancak kurtlarla kıyaslarsak bu durumu aşırı düşük kalacaktır. Çünkü kurtlar hemen hemen dünyadaki tüm hayvanlar veya memeliler arasında en iyi dayanıklılığa sahip türdür. Güçlü bacakları sayesinde günde 10 saat kadar durmadan koşarlar. Ve son olarak avantajları. Avrasya kurdu çok güçlü içgüdülere sahiptir. Reflekslerini çok iyi kullanır ve duyuları gelişmiştir. Rottweiler'lar ise çok zekidir. Rakibine güçlü göğüs çarpmalarının ne demek olduğunu gösterir. Bunu yaparken de cesurca korkmadan yaparlar. Bu videoda da Rottweiler ile Avrasya kurdunu karşılaştırdık. Sizce Rottweiler bir kurda meydan okuyabilir mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.